Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, 28 Ağustos 3 Eylül arasında 100 bin kişi içinde bir haftalık toplam yeni Covid-19 vaka sayısı neydi? Yaşadığınız, gidip geldiğiniz ildeki durumu haftalık insidans haritamızdan öğrenebilirsiniz dedi. Düzce'de 21-27 Ağustos 2021 tarihleri arasında 100 bin kişide görülen koronavirüs vaka sayısı 172.36 iken 28 Ağustos 3 Eylül tarihleri arasında 183.23'e yükseldi. Komşumuz Bolu'da ise %89.26'lık artışla en çok artan 4. il oldu. 28 Ağustos 3 Eylül tarihleri arasında vaka yoğunluğu bir önceki haftaya göre en çok artan 10 ilimiz ise şöyle: Kayseri, Elazığ, Karaman, Bolu, Malatya, Kırşehir, Yozgat, Kırıkkale, Tunceli, Bartın. Bakan Koca, bu illerden birindeyseniz şimdi daha dikkatli olmalısınız. Nihai çözüm aşı. Kurallar ise çok gerekli dedi. Düşük riskli iller arasına giren Düzce'de aşılama çalışmaları devam ediyor. Mavi şehirlerden birisi olan Düzce'de birinci doz aşılama oranı %79'ları geçerken ikinci doz aşılamada da Düzce hızla yükselişini sürdürüyor. Düzce İl Sağlık Müdürlüğü ve Halk Sağlığı Başkanlığı tarafından şehrin dört bir yanında aşılama çalışmaları devam ediyor. Köylerde aşı vatandaşın ayağına kadar giderken yeni alınan kararlar sonrasında ikinci doz aşılamada da ciddi artış gözlemlendi. Düzce'de birinci doz aşılama %79'ları geçerken ikinci doz aşılamanın ise %62'ye kadar ulaştığı görüldü. Düzce'nin önümüzdeki haftalarda ikinci dozda %90'lara çıkması bekleniyor. Eski AK Parti Düzce Milletvekili İbrahim Korkmaz, koronavirüse yakalandı. Yaptırdığı testin pozitif çıkmasının ardından Bolu Çağsu Hastanesi'ne yatırılan eski vekil Korkmaz'ın nefes almasında sorun yaşamaya başladığı belirlendi. Özel Çağsu Hastanesi'nden İstanbul'da bulunan özel bir hastaneye nakil için görüşmeler yapıldı. Sağlık Bakanlığı'ndan ambulans helikopter talep edildi. Fakat helikopter hava şartları sebebiyle Bolu'ya gelemeyince eski vekil İbrahim Korkmaz tam donanımlı ambulans ile İstanbul'a sevk edildi. İbrahim Korkmaz'ın nefes alma konusunda ciddi sorunlar yaşadığı, sürekli öksürdüğü öğrenildi. Olay Düzce merkeze bağlı Şehit Hüseyin Kıl Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Çilimli Caddesi üzerinde bulunan Labernas Alpman'a ait evde sabah saatlerinde dumanların yükseldiğini gören vatandaşlar durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri dumanları kontrol altına aldı. Evde yapılan kontrollerde 75 yaşındaki Labernas Alpman'ın elektrikli battaniye içerisinde yattığını ve dumandan etkilenerek hayatını kaybettiği belirlendi. Nöbetçi Cumhuriyet Savcısı ve olay yeri inceleme ekiplerinin yaptığı incelemenin ardından Labernas Alpman'ın cenazesi Düzce Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi morguna kaldırıldı.
Aslen Adanalı olduğu ve Düzce'ye yıllar önce gelerek bir fabrikada güvenlik görevlisi olarak çalışmasının ardından emekli olduğu öğrenilen 75 yaşındaki Labernes Alpman'ın kimsesiz olduğu öğrenildi. Çevresinde sevilen bir isim olan ve motosiklete olan tutkusu sebebiyle bilinen Labernes Alpman'ın cenazesini ise Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü sahip çıktı. 75 yaşındaki yaşlı adamın cenazesini kurum çalışanları teslim alıp defin işlemlerini gerçekleştirmeye başladı. Düzce'de 2 yıllık karısıyla boşanma aşamasında olan adam eşi ve annesine saldırdı. Olayda eşi ölürken kaynanası ise yaralandı. Olay Cumayeri ilçesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Büyükmelen köyünde ikamet eden Özlem K. ve Hasan K. arasında geçimsizlik başladı. Özlem K. eşinin evinden ayrılarak annesi Gülfidan K'nın evine giderek boşanma davası açtı. Hasan K. önümüzdeki hafta görülecek boşanma davası öncesi eşinin yanına giderek barışmayı teklif etti. Ancak Özlem K. barışma teklifini kabul etmeyince mutfakta bulunan bıçağı alarak eşinin göğüs ve karın bölgesine saplamaya başladı. 5 bıçak darbesi alan genç kadını gören anne Gülfidan K. ise kavgayı ayırmaya çalıştı. Hasan K. bu kez de kaynanasını karın bölgesinden bıçaklayarak yaraladı. Anne ve kız sağlık ekiplerinin yaptığı ilk müdahalenin ardından Atatürk Devlet Hastanesi acil servisine kaldırılarak tedavi altına alındı. Özlem K. yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Hasan K. ise olay sonrası kaçarak kayıplara karıştı. Olayla ilgili olarak soruşturma başlatılırken firari şahsın yakalanması için çalışmaların sürdüğü öğrenildi.
Olay 9 Eylül Perşembe günü öğle saatlerinde Erenler ilçesi Yeşiltepe mahallesindeki Modern Sanayi Sitesi içerisinde bulunan bir dükkanda meydana gelmişti. Baba HÇ yaşanan tartışma neticesinde oğulları İÇ ile HÇ'yi silahla yaralamış, olayın haber verilmesi üzerine bölgeye sevk edilen sağlık ekiplerince yaralı iki kişi hastaneye kaldırılırken baba ise gözaltına alınmıştı. Babanın iki çocuğunu vurduğu olaya ilişkin yeni detaylar ortaya çıkmaya başladı. Edinilen bilgilere göre HÇ isimli çocuk uyuşturucu madde kullandıktan sonra babası ile kardeşinin bulunduğu dükkana geldi. Daha sonrasında aralarında henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı çıkan tartışma esnasında çocuk HÇ iddiaya göre babasına elindeki balta ile saldırmak istedi. İÇ ise baba ile kardeşinin arasında çıkan kavgayı ayırmak istedi. Olay anında baba HÇ kendisine saldıran oğlu HÇ'ye silah ile ateş etti. Bu esnada kavgayı ayırmak isteyen İÇ de silahtan çıkan kurşunların isabet etmesi neticesinde yaralandı. Baba HÇ olay yerinde oğullarını yaraladığı silah ile birlikte polis ekiplerince gözaltına alınırken yaralı iki kişi ise bölgeye sevk edilen sağlık ekiplerince Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alınmıştı. Yaralı çocukların durumlarının iyi olduğu öğrenilirken bir çocuğunu kendini korumak için diğer çocuğunu ise yanlışlıkla vurduğu iddia edilen baba HÇ adli kontrol şartı ile serbest bırakıldı. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, partisinin Akçakoca İlçe Kongresi'nde konuştu. Babacan kürsüye yansıttığı video ve grafiklerle Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yüklendi. Babacan'ın gündeminde orta vadeli program ile doğalgaz ve elektrik faturaları vardı. Kişi başına düşen milli gelirin 2023 yılında 10.700 dolar olarak hedeflenmesini değerlendiren Babacan, 2013 yılında kişi başı milli gelirimizi 12.600 dolara kadar çıkarttığımızda biz de hedef koymuştuk. O hedef 2023 senesinde 25.000 dolardı dedi.
Geçen gün biliyorsunuz hükümet bir orta vadeli program açıkladı. Yani önümüzdeki 2022, 2023 ve 2024 yıllarını kapsayan ekonomik programını ilan etti. Hem de bunu Sayın Cumhurbaşkanı kendisi gitti kamuoyunun önünde açıkladı. Tabii baktık program çok süslü püslü laflarla böyle açıklanıyor. Programda ne var? Bakın neler açıklanmış. Şöyle bir dinleyelim.
İstikrarlı, dengeli, gelir dağılımı adaletini gözeten bir büyüme yapısını tesis edeceğiz.
Evet, şimdi bu herhalde bir itiraf. Diyor ki şimdiki büyüme yapımız istikrarsız demek istiyor. Çünkü ne diyor? İstikrarlı büyümeyi gerçekleştireceğiz. Demek ki istikrarsız olduğunu kabul ediyor. Şu anda gelir dağılımı adaletini gözetmeyen bir büyüme olduğunu da burada itiraf ediyor. Çünkü istikrarlı ve gelir dağılımını gözeten büyümeyi hedefliyor. Ne zaman? Gelecek 3 yıl için.
Millet değil, ülke değil, sadece çevremdeki 3-5 kişi büyüyor şu anda diyor. Bu açıklanan program adeta şu anda yaşanan bütün çarpıklıkların bir itirafı niteliğinde. Enflasyon hedefi zaten yıllardır %5 ya. Bu hedefleri tutturamadınız ki. Kötü yönetildiği için, ekonomi kötü yönetildiği için sürekli enflasyon beklentisi çift hanelerde seyrediyor artık. Şimdi de bu programla enflasyonu hedefini %8 olarak ilan etmiş durumdalar. Bakın kaç yıl sonra hala %8, o %5 falan kalmamış. Enflasyonun tek haneli seviyelere inmesini hedefliyoruz diyorsunuz da siz bir önceki programa göre hedefleri yükseltmişsiniz. Ancak daha yüksek bir enflasyona ulaşabileceğinizi söylüyorsunuz. Ve ben ve arkadaşlarım iş başındayken ortak akılla hareket ettiğimiz yıllarda çift hane seyreden enflasyonu biz tek haneye düşürmüştük. Siz aldınız hem faizi hem kuru hem de enflasyonu patlattınız. Değerli arkadaşlar, yine bu orta vadeli programda kişi başına düşen milli gelir hesapları var. Ve önümüzdeki yıllar için hedeflerini yazmışlar. Şimdi geçmişten bugüne şöyle milli gelir, kişi başına düşen milli gelir tablosunda beraberce bir ekranda görelim. Bakın 2002'den başlıyor ta 2023'e kadar geliyor. 2022'de rakam ne kadarmış? 3608 dolardan biz devralmışız. 3608 dolar. Bunu almışız. 2008'de 11.000 doların üzerine taşımışız. 11.000 doların üzerine. Bakın rakamlara. Bakın. Merdiven gibi yükseliyor, yükseliyor. 2013'te milli gelirimiz zirveye ulaşıyor. Kaça çıkıyor? 12.582 dolara çıkıyor. Şimdi yeni açıkladıkları orta vadeli programa bakıyoruz. Meşhur 2023 hedefi var ya, 2023. 2023 için ne hedefliyorlar biliyor musunuz? 10.700 dolar. Bakın. Bizim iş başında olduğumuz dönemin 2023 hedefi 25.000 dolar arkadaşlar. Şu andaki hükümetin hedefi kaç? 10.700. 2023 yılı için 10.700 dolar hedef koyuyoruz diye övünüyorlar değil mi? Ya biz 2008'de 11.000 dolar yakalamışız. Şuna bakın. 2008'de 11.000 dolarlık milli gelirle yaşayan bu ülkeye 2023'te ancak 10.700 dolarlık milli gelir sözü veriyorlar.
2023 yılında ta 2008 yılına bile dönemeyeceklerini itiraf etmiş durumdalar. Bu program aynı zamanda neyin itirafı biliyor musunuz arkadaşlar? Ali Babacan ve arkadaşlarının işin başında olduğu, ortak aklın çalıştırıldığı dönemdeki başarıları belki ancak yakalarız bir kısmını 2023'te. Bu onu demenin itirafı, başka bir şey değil. Değerli arkadaşlarım bakın, önceki gün Sayın Erdoğan bir tweet attı. Ne dedi? Enerjide ülkemizi inşallah daha da ileri götüreceğiz, bize güvenin dedi. Kuru kuruya güvenin demek de olmaz arkadaşlar. Güven için önce gerekeni siz bir yapacaksınız. Ve bakın şöyle bir elektrik zamlarına bakalım hep beraber. Taraflı Cumhurbaşkanlığı sistemi, partili Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden bugüne yani 3 sene 3 ayda elektriğe gelen zamma şöyle bakın arkadaşlar. %168. %168. 3 yıl 3 ay. Ve son bir yılda %29. Sadece sanayide, ticarethanelerde ve tarımsal sulamada kullanılan elektriğe de sadece 2021'de, daha bir yılı tamamlamadık, 2021'de yapılan zam %22. Bu tabloya gerçekten güvenmek mümkün değil. Pahalı enerji kullanacağımıza belki güvenebiliriz eğer güven dedikleri oysa. Ha, güvenin, tamam, enerji pahalı, daha da pahalanacak. Belki buna güvenilebilir. Ama zam üstüne zam yapmak maalesef bu ülkenin artık alışkanlığı haline geldi.
Pandemi nedeniyle 1,5 yıl kapalı olan okullar nedeniyle öğrenciler evlerinde uzaktan eğitim ile ders yapmak zorunda kaldı. Gün boyu evde kalan çocukların ise beslenme alışkanlıkları büyük oranda değişti. Ancak okulların açılmasıyla birlikte yeniden okula gitmeye başlayan öğrenciler için sağlıklı ve dengeli beslenmenin önemi de ortaya çıktı. Düzce Özel Çağsu Hastanesi diyetisyeni Sıla Özdemir, çocukların sağlıklı ve dengeli beslenmesiyle ilgili olarak şunları kaydetti.
Şimdi okul dönemi dediğimiz dönem 6 ile 12 yaşı kapsıyor zaten. Bu dönemde çocukların hem psikolojik açıdan hem sosyal açıdan hem de fizyolojik açıdan gerçekten en hızlı geliştiği dönem. Aynı zamanda bu dönemde çok daha fazla alışkanlık kazanma özellikleri de fazlasıyla var. Yani bir beslenme alışkanlığını kazanıp daha sonrasında bir ömür boyunu devam ettirebilirler. Bu dönemde şöyle bir şey, 4 temel besin öğemiz var. Bu besin öğelerini tanıtmamız çocuklar için çok önemli. Süt grubu, et grubu, tahıl grubu, sebze ve meyve grubunu çocuklara önce öğretmemiz, daha sonrasında da ebeveynlerini bilinçlendirmemiz gerekiyor bunlarla ilgili. Ve aynı zamanda mutlaka kahvaltı yaptırmamız gerekiyor. Çünkü eğer en önemli sıkıntımız öğün atlama problemimiz. Yani çocuklarda kahvaltıyı atlama durumu çok söz konusu. Dolayısıyla çocuklarda mutlaka kahvaltı yapmaları gerektiği ve öğün atlamamaları gerektiğini önemli altını çizebilirim.
Aynı zamanda çocuklar bu dönemde yeterli ve dengeli beslenmediği zaman büyüme ve gelişme gerilikleri, boy kısalığı ve aynı zamanda da kilo anlamında kilosunun normalin çok üstünde veya çok altında durma durumları olabiliyor. Bu dönemde ayrıca çocuklar çok sık hastalıklara yakalanıp ve bu hastalıkları çok ağır geçirebiliyorlar. Dolayısıyla sağlıklı ve dengeli beslenmeleri hem okul başarıları açısından hem de okul performansları açısından da oldukça önemli. Günde çocukların en az 1-1,5 litre kadar da su sıvı alımına dikkat etmesi gerekiyor. Okulda okul yemekleri yemeleri gerekiyor. Fast food, kızartmalar ya da paketli ürünlerden uzak durmaları gerekiyor. Çocuklarımız aynı zamanda okulda yemek yiyemezlerse, yani yemekten hoşlanmadılarsa ya da okulda yemek çıkmıyorsa bir beslenme çantası hazırlanabilir çocuklar için. Burada proteinden zengin olan peynir, yumurta, işte yağlı tohumlar, ceviz, badem, fındık gibi besinler koyulabilir. Aynı zamanda süt, ayran gibi yine protein içeriği yüksek içecekler koyabilirler. Genelde sebzeleri sevmezler. Dolayısıyla ebeveynlerin pişirme veya sunum açısından da bu konuda dikkat etmelerini rica ediyorum. Çocuklara birazcık daha sağlıklı beslenmeyi öğretip yavaş yavaş tadım yaptırarak sağlıklı besinleri sevdirmeye çalışmamız gerekiyor. Yani bir tadı sevebilmek için en az 10 kez denemek gerekiyor. Yani çocuklara en az 10 kez denetmeden sevip sevmediğine karar vermeyin. Ufak ufak da olsa, birer çatal bile olsa mutlaka tüketmeleri gerekiyor. Aynı zamanda egzersiz de bu dönemde çok önemli. Çünkü nasıl beslenme bir alışkanlık haline gelip kazanılabiliyorsa bu dönemde kesinlikle egzersiz için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Çünkü çocukları vücut yapısına göre ya da sevdiği bir spor dalına yönlendirmek hem pandemiden aldığı kiloları vermeleri için hem sağlıklı beslenmeleri hem de bir egzersize yönlenmeleri ileriki hayatında da sporu sevmesi ve bunu devam ettirmesi açısından çok önemli. Çocukların yaşı ne olursa olsun yetişkinlerle aynı besinlere ihtiyaç duyduğunu lütfen unutmayın. Sadece çocukların porsiyonları birazcık daha azdır. Çocuklarımızın yetersiz ve dengesiz beslendiğinin en önemli belirtilerinden bir tanesi derslerde yaşadıkları halsizlik, yorgunluk, baş ağrısı, baş dönmesi, konsantrasyon bozukluğu veya üşüme gibi problemler de yine belirti olarak gösterilebilir. Danışanlarıma şunu öneriyorum çocuklarla ilgili: abur cubur tüketmek isterlerse eğer haftada bir gün olarak sadece tek bir sevdiği abur cuburu tüketmeleri için izin verin. Geri kalan günlerde sağlıklı beslenmelerini ve bunu bir ödül olarak verdiğinizi söyleyebilirsiniz.
Yıllarca bürokrat olarak hizmet eden Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın ardından Düzce Belediye Başkanlığı görevini sürdüren Doktor Faruk Özlü'nün çok fazla bilinmeyen bir yönü ortaya çıkıyor. Gençlik yıllarından bu yana kültür ve sanata özel ilgisi bulunan Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, ülkemizin tüm motiflerini içinde barındıran, doğudan batıya her renge yer veren Turgut Uyar'ın Türkiye'm şiirini seslendirdi. Başkan Özlü tarafından seslendirilen şiirin klibinde Düzce'nin güzellikleri ve kültür mirasına dair mekanlardan görüntüler yer alırken ayrıca Aydınpınar Şelalesi, Topuk Yaylası, Akçakoca ve Kültür Park gibi Düzce'nin önemli turistik bölgelerinde çekimler gerçekleşti. Başkan Özlü'nün yorumu ile Türkiye'm adlı şiir 14 Eylül Salı günü Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün sosyal medya hesabından yayınlanacak.
Sevmişim. Ta Kars'a kadar Edirne'den, toprağını, taşını, dağlarını fırsat buldukça övmüşüm.
Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün seçim öncesinde verdiği sözlerden birisi olan Her Mahalleye Bir Park projesi devam ediyor. Daha önce birçok mahalleye açılan çocuk parklarına bir yenisi daha eklendi. Bu kapsamda ekipler bir yandan mevcut parkların bakım, onarım ve çevre düzenleme çalışmalarını sürdürürken bir yandan da şehre yeni park alanları kazandırıyor. Ekipler son olarak Darıca Mahallesi'ne yeni park yaparak hizmete açtı. Düzce Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü, Düzce'de kadına yönelik şiddetle mücadelesini sürdürüyor. İl genelinde birçok kurum ve kuruluş çalışanlarına verilen eğitimlerin yanı sıra kendi içerisinde de eğitimlere devam ediyor. Bu kapsamda 4. Ulusal Eylem Planı kapsamında kadına yönelik şiddetle mücadele alt komisyon toplantısı Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü konferans salonunda yapıldı. İlgili kurum yetkililerinin de katıldığı komisyon toplantısında Düzce'de kadına yönelik şiddetin azaltılması ve tamamen ortadan kaldırılması gibi konular görüşüldü. Düzce Merkez Çakırlar Mahallesi'nde Jandarma Komutanlığı ekiplerince yapılan çalışma neticesinde BB'nin ikametinde uyuşturucu madde ve tabanca bulundurduğu bilgisi üzerine harekete geçti. Komşube narkotik arama köpeği unsurları ile yapılan aramada 6 adet kavanoz, 2 adet poşet ve 1 adet bardak içerisinde toplam 1080 gram esrar, 1 fişek metamfetamin, 2 kök kenevir bitkisi, 2 adet kuru sıkı tabanca ve 1 adet av tüfeği ele geçirildi. Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma devam ediyor.